Yardım et Aliza! Sesimi duy!
Cino! Cin! Cino lütfen artık uyan. Vaktimiz giderek azalıyor. Komaya girmiş gibi uyuyor bu. Cino! Cino! Yasemin'in hayatı büyük tehlikede. Onu hemen kurtarmamız gerek. Cino! Hadi uyan! Şunun haline bak. Cino! Cino!
Aliza'nın güçlerini elimden alabileceğini mi sandın? Seninle sonra ilgileneceğim haşere. Çünkü şu anda senden çok daha önemli bir işim var.
Altın paralar üzerine yemin ederim ki Ruhsar, dükkanın hali berbat. Böyle bir dükkanda tozdan geçilmiyor. Gerçekten midem bulandı. Görenler hep şu soruyu soruyor. Hanımefendi, <laughs> yarım kilo örümcek ağı alabilir miyim? Ya da bir kilo toz ver. Hı? Ve bütün bunların sebebi senin oğlun Alaaddin. İşi bıraktı ve tercihini hırsızlıktan yana yaptı. Böyle bir durumda hı, beddua etmekten başka ne yapabilirim ki ben?
Yenge, bunu sana söylemiştim. Ne istersen yapmaya hazırım ama... Ama lütfen oğluma beddua etme.
<laughs> Tamam, beddua etmeyeceğim. Yeter ki benim söylediklerimi yap. Dükkanın ve evin durumunu görüyorsun. Gerçekten berbat görünüyor. Tıpkı Gülbadan'ın babasının yüzü gibi. Lütfen evi ve dükkanı temizle ve çamaşırları da yıka. Gülbadan'ın babasının durumu iyi değil. Neredeyse bir haftadır çamaşır yıkanmadı. Ondan sonra evine gidebilirsin. Bizim için ekmek yap. Oğluma dört tane yap. Babasına, babasına yarım ekmek fazlasıyla yeter. Bana da on iki tane yap. Çünkü hastalandığımdan beri kendimi iyi hissetmiyorum.
E, tamam.
Hadi durma. Herhalde dükkan kendi kendine temizlenmez, öyle değil mi? Daha yapacak çok işin var. Hmm. Bundan başla. <laughs> Altın paralar üzerine yemin ederim ki hemen bitirirsin.
Cino! Cino! Lütfen kendine gel artık. Yasemin'i kurtarmamız gerekiyor. Cino! Cino!
He, sahip.
Aman Allah'ım! Cino!
Hmm. He.
Cin!
He. Neredesin sahip?
Buradayım, aşağıda, aşağıda.
Neredesin sahip?
Ay. Aman Allah'ım.
Oh, oh.
Cino!
He, he. He, sahip.
Evet, evet Cino. Bak buradayım işte.
Sahip, nasıl bu kadar küçüldün? Seni böyle görünce başım dönmeye başladı. Sanırım karnım çok aç, o yüzden uyukluyorum.
Hayır, açlıktan falan değil Cino, anladın mı? Adamın biri sana büyü yaptı, o yüzden.
He? Bana büyü mü yaptı?
Evet. Cino, acele et, çok vaktimiz kalmadı. Yasemin'in başı büyük belada. Şimdi lütfen eski halime çevir beni Cino. Çabuk ol.
Hayır sahip, artık sihir yapamam. Sihir ya bir daha geri teperse ne olacak? Ya daha fazla küçülürsen ya da peşinde uzun bir kuyruk olursa ha? Ya da ne bileyim bir baykuşa dönüşürsen.
Cino, dinle beni. Yasemin'i kurtarmak için bu riski göze almalıyız.
He?
Hemen, hemen bir şeyler yap Cino, hadi. Ne bileyim, annemi falan düşün. Hemen beni eski halime çevir, hadi.
Annemi mi?
Dünyada her şey Allah'ın istediği gibi gerçekleşir. Bu yüzden insan elinden gelen her şeyi yapmalı.
Anne.
O benim her şeyim. O bir melek. Ve sahibimi çok seviyor. Sahip, sana bir şey olmasına izin veremem.
Yapacağı sihrin beni nasıl etkileyeceğini bilmiyorum. Anne, seni ne kadar sevdiğimi çok iyi biliyorsun. Ha, kalbini kırdım anne. Lütfen beni affet.
El çabukluğu marifet, bendedir bütün keramet. Bir an önce kardeşim eski haline dönsün.
Doğru düzgün temizlik yap Ruhsar. <laughs> Evet. Evet.
Hey, sen de duydun mu? Alaaddin yengesinin evini soymuş. Bir hainin oğlundan başka ne beklenir ki?
Yeter artık! Oğlumla ilgili bu şekilde konuştuğun için kendinden utanmalısın. Senin oğlun da bir tavuk hırsızı, ben onun için böyle bir şey söyledim mi? Bu suçtan iki gün tutuklu kaldı. Böyle konuşurken ondan utanmadın mı? Sen neden şimdi gülüyorsun? Senin de oğlun türbenin etrafındaki dilencilerin parasını çalarken yakalandı. Tamam, kabul ediyorum. Alaaddin çok büyük bir hata yaptı. Ama sizin çocuklarınız gibi açgözlülüğünden hırsızlık yapmadı o. Durumumuz kötü olduğu için buna mecbur kaldı. Yerinizde olsam önce kendi gözümdeki çöpe bakardım.
Kesinlikle çok haklısın Ruhsar. Sizin yapacak hiçbir işiniz yok mu ha? Onu rahat bırakın da işini yapsın. Sırf birbirinizle dedikodu yapmak için sokağa çıkıyorsunuz. Hadi gidin buradan. Gidin dedim. Hmm. <laughs> Ruhsar, sen onların ne söylediğine sakın aldırma. Sadece işini yap. Hı?
Sahip.
Normale döndüm. Cino!
Sahip. Sahip. Seni ben büyütmedim ama kocaman bir adam oldun.
Cino dostum, benim hayatımı kurtardın.
Sahip, hadi hemen gidip Yasemin'in hayatını kurtar.
Evet.
Hadi çabuk acele edin. Katır gibi yavaş yürüyorsunuz.
Güneş tutulması yarıda kalsa da bir sonraki adımımla Prenses Yasemin sonsuza kadar zaferin olacak. Yardım et Aliza. Yardım et Aliza. Yardım et Aliza! Aliza! Bir prenses olarak bu mavi ateşin içinde kalacak ve uyanıp zaferi görür görmez onu bütün kalbiyle sevmeye başlayacak. Yardım et Aliza. Bana yardım et Aliza! Bu ateşin beni yakmaması, Aliza'nın bana yardım ettiğini gösteriyor. <laughs> Aliza bu hizmetkarın, bu kızı da senin hizmetine veriyor.
O kız öyle senin Aliza'ya sunabileceğin tropikal bir yemek falan değil.
Hey, sen nasıl büyüdün böyle ha?
Önce çok küçüktüm, sonra bol bol sebze yiyip süt içtim ve spor yaptım. Sonra da büyüdüm işte. Dedikleri gibi suç suça uygun olmalı değil mi? Yaptığın büyüyü hemen boz yoksa benden güzel bir dayak yiyeceksin, haberin olsun. Nasıl, beğendin mi? Şair gibi konuştum değil mi? Hadi çak bakalım.
Bir kuzu bir aslanı asla tehdit edemez.
Oo!
Aptal şey. Bana iyi bak. Tutulma çoktan başladı. Ondan sonra geçmişinde yaşadığı her şeyi unutacak. Bence kendine başka bir kız bul. Çünkü kendine geldiğinde bütün duygularıyla başka bir adamın olacak.
Vay canına Naznin. Bu ne güzellik. Mehtaplı bir gecede bir dilim karpuz yiyen, zorlu bir günün ardından dinlenen terli bir ata benziyorsun. Oh.
Şimdi saçmalamayı bırak da şu karpuzun hepsini dilimle.
Tamam.
Hey Ruhsar, köşeleri doğru dürüst temizle olur mu? Sertçe fırçala. Tam bir aydır temizlendiği yok.
Tamam.
Vay canına. Senden her şey beklenir. O kadar kurnazsın ki. Bilezik hırsızlığı sayesinde oğlunu ve annesini tuzağa düşürdün. <laughs>
Altın paralar üzerine yemin ederim ki bu sadece bir başlangıç. Bekle ve Naznin neler yapacak seyret. <laughs> Bak, tabağı bile tutamayacak kadar hastalandığım için ellerim titriyor. Ruhsar, hemen temizle lütfen.
Hayatım.
Ruhsar teyze. Demek buradaydın teyze. Ne zamandır seni arıyordum. Ah, teyze. Teyze sen neden bu kadar yorgunsun? Ama teyze ne halde olduğunu görmüyor musun? Hekim sana çalışmayı yasaklamadı mı? Yine nefes nefese kalacaksın. Bırak ben yapayım.
Bedi, bu arada Ruhsar bana yardım ediyordu.
Merhaba.
Selam.
Hmm. Maalesef bu kolumda hiç derman kalmadı. Hassas bedenim iyice zayıf düştü.
Aa, Ruhsar teyze sen bırak ben hallederim.
Pedi, ben yaparım. Şu anda iyiyim.
Ah, ah. Ha? Olamaz. Hemen sahibe yardım etmem gerek. Ama bu halde olmaz. Madalyon asıl kimliğini anladı. Bana engel olur. Benim kim olduğumu asla kimse bilmemeli.
Nasıl bilmiyorum ama kokusunu alabiliyorum. Kohinor bahçesi büyük aşka tanıklık ediyor.
Bunun hesabını sana soracağım.
Onu asla alamazsın. Güneş tutulması bitince o kızı sonsuza kadar kaybedeceksin, tamam mı?
Annem derdi ki kötülük ne kadar güçlü olursa olsun kazanan hep iyilik olur. Kazanamazsam annem yanılmış demektir. Ben buna asla izin vermem.
Anne! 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 Aa Pidi sen. Pidi biliyor musun? Gidip güzel yüzüme harika bir bal masajı yaptırdım. İşte bu yüzden kızlar peşimi bırakmayacak. Ama ben sadece bir tanesini istiyorum. Sakın üzülme ha. Sen o değilsin.
Şuna bak. Serin eserin. Sevgili oğlunun haline bak. Onun kadar işe yaramayan birini görmedim.
Altın paralar üzerine yemin ederim bu gözlemin doğru. Gerçekten tam bir aptal. Hadi onunla biraz ilgilen. Ruhsar'ı böyle görmesi iyi olmaz.
Ha. Evet, Gülbadan.
Evet baba.
Bildiğim kadarıyla kebabı çok seviyorsun.
Aynen.
Bu yüzden senin için dükkana kebap söylemiştim.
Aa.
Gidip yiyelim hadi.
Tamam baba. Pidi görüşürüz sonra. İyi günler.
Gördüğüm kadarıyla sen de en az annen kadar obursun.
Ha? O baba.
Hadi.
Aa, Ruhsar teyze kendini yorma.
Buradaki işleri Ruhsar yapmak zorunda.
Peki neden?
Neden mi? Çünkü bu onun cezası. Hırsız oğlunun işlediği suçların cezası.
Hırsız mı?
Evet Pidi. Bunu ilk öğrendiğimde benim de senin gibi yüzüm aynen böyle hmm, yere düşmüştü biliyor musun? Ama daha sonra Alaaddin'in evimden bilezikleri çaldığını ortaya çıkardım. Aslında yapmadığıma pişmanım. O gün o hırsızı demir parmaklıkların arkasına göndermeliydim.
Yenge! Sürekli bunu söylemenin ne faydası var? Daha önce de söyledim. Oğlumun yaptığı şeyler için her türlü cezayı çekmeye razıyım.
Tamam. Burayı temizledikten sonra çamaşırları da yıka. Ah, sürekli oturmaktan her tarafım ağrıyor. Ah, gidip biraz uzanayım. Ah, ah bir tanecik kocam neredesin?
Ruhsar teyze burada neler oluyor?
Pidi, Alaaddin'i sen de çok iyi tanırsın. O bir hırsız değil. Asıl hatalı olan benim. Onlardan borç almak için rehin verdiğim bileziklerin çok değerli olduğunu ona söylememeliydim. Benim yüzümden oldu. Sırf annesi için çok büyük bir hata yaptı kızım.
Lütfen ağlama Ruhsar teyze. Seni ne kadar sevdiğimi çok iyi biliyorsun. Hata yaptı ama bu bir günah değil.
Benim kalbim de aynı şeyi söylüyor. Yetiştirilme tarzım yüzünden hırsızlık yaptı. Alaaddin çok cesur bir çocuktur. En büyük zorluklara bile rahatça göğüs gerebilir. Eğer bir şey yapmaya karar vermişse kesinlikle onu yapar kızım.
Lütfen izin ver, gerisini kendim yapabilirim.
Buna gerek yok.
Lütfen bırak, ben yapacağım teyze.
Hayır.
Ya şimdi ya da hiç. Yasemin. Kalk Yasemin. İyi misin? Yasemin, aç gözlerini. Yasemin! Yasemin! Yasemin, aç gözlerini diyorum sana.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.